Gayet iyiyim.
Hah işte bak gördün mü? Günde 2 defa sürmemiz gerekiyormuş kremi.
Tamam tamam, ben sonra sürerim. Sen zahmet etme.
Yok öyle şey. Haplarını da aksatmışsın sen zaten. Bunu da sürmezsin şimdi.
Hayır canım, haplarımı aksatmadım. İçiyorum ben haplarımı.
Yalan söyleme bana. Saydım, içinde tam 3 tane fazla var.
Hapları mı saydın? Bu ne meslek aşkı böyle?
Öyle. Seviyorum işimi. Hadi pantolonunu sıyır.
Nasıl yani? Tamam tamam. <laughs> Şaka yapıyorum canım. Allah Allah. Sen de hiç şaka kaldırmıyorsun ha. Alev olsa şimdi tatlı tatlı gülümserdi.
Kusura bakmayın Ferit Bey. Bize okulda postaların gönlünü hoş etmeyi öğretmediler. Alev Hanım başka bir okuldan mezundu herhalde.
İyi tamam. Eşeklik ettim.
İyi hadi bakalım. Aç şu dizini de görelim.
Şaka bir yana annem bile bu kadar ilgilenmemişti benimle, sağ ol.
İyi işte bak, anla kıymetimi.
Bak bir şeye ihtiyacın olursa, yani bizim çocuklar şımarıklık falan yaparlarsa bana bir haber uçur yeter, tamam?
Bana iyilik mi yapmak istiyorsun?
İstemesen mi acaba?
2 kere ehliyet sınavına girdim Ferit. Her seferinde de arabayı çarptım. Rezil oluyorum herkese.
<laughs> Hadi ya. Tam adamına denk geldin o zaman diyeceğim. Çok iyi araba kullanırım ben.
Gerçekten mi? Bana yardım edecek misin?
Neden etmeyeyim?
Süper!
Sus babacığım, sus be! Merhaba hemşireciğim.
Merhaba Hans Hocam. Ne oluyor?
Ayıp oluyor.
Allah! Ağır vasıtalar için bir kantarınız var mıydı acaba? Ha?
Var, var.
Sevdumi oy dünyalara. Kolay gelsin uşağım.
Ha, sağ ol canım, çok teşekkür ederim. Sen böyle davar gibi bas oralara, sonra da kolay gelsin değil mi?
Uy, ula kim basıyor böyle davar gibi? Ula dünyaya ne terbiyesiz adamlar var değil mi?
Ya bu ne kardeşim, sabah sabah git aç şunu ya.
Bak şimdi nasıl işleteceğim salağı. Alo. Cündükoğlu Pide ve Kebap Salonu. 56 tane pide mi alayım? He. 56. Piyade alayı buyurun. Siz kimi aramışsınız teyzeciğim? Uy. Ulan neymiş ola?
Annem mi? Konuşmuyorum ben onunla.
Alo, konuşmaymış sizinle. Niye diyor ola?
O karnındakini aldırana kadar konuşmayacağım abi onunla.
Karnındakini aldırana kadar Ha, duyuyorsan tamam. Ula salaklık etmesin değil.
Muhatap olmuyorum.
Ula ben hiç muhatap olmuyorum değil.
Böyle tırmanmaya keman girerse... He. Ya teyzeciğim niye küsümden uydurayım da? Ha anladım. Ula böyle davranmaya devam ederse eve hiç dönmesin diye.
Hiç. Dönmem abi, tamam.
He? Ula kapattı. <laughs> Ula kapatırken ne kadar dedi.
Vedat. Niye annenle konuşmuyorsun?
Küsüz komutanım.
Saçmalama oğlum. Bak ne güzel kardeşin olacakmış işte.
Ya kardeşim olacak değil mi? Ya babası olacak yaştayım komutanım.
Benim en büyük abimle aramızda tam 27 yaş fark var. Ne olacak ki? Saçma sapan işler yapma oğlum. Ya sen çok zeki bir çocuktun. Ne oldu sana?
Bilmiyorum komutanım. Postallar vuruyor belki, hani ondan olabilir mi?
Vedat! Bana bak. Annenle babanın kalbini kırıyorsun. Bir büyüğün hem de bir komutanın olarak senden rica ediyorum. Ailene biraz daha iyi davran, olur mu?
Komutanım ben de bir eriniz ve küçüğünüz olarak arz etsem... tekrar terlik giymeme izin verseniz olur mu?
Vedat!
Şaka şaka.
Ulan kabahat bendeki, seni adam yerine koyup karşıma alıp konuşuyorum. Ne halin varsa gör. Terbiyesiz terliksi.
Ne oldu ulan, kaçırdın mı? Kaç kaç.
Evet hemşire hanım.
108 kilo 600 gram.
İn. İlk ölçüldüğünde kaçtı?
108 kilo 800 gram.
Nasıl ya? 200 gram mı vermiş sadece? Aa.
Hani diyet yapıyordun Gökhan?
Vallahi yapıyordum komutanım. Belki pantolonlar gelmiştir, çıkarayım mı?
Hayır. Hadi diyelim pantolon 1 kilo olsun. Hani 105 kilonun altına düşecektin?
Komutanım, müsaade ederseniz bir şey söyleyebilir miyim? Komutanım bu Gökhan çok çabaladı, paraladı kendini vallahi.
Evet komutanım, biz de şahidiz.
Akşam gizli gizli yemiştir o.
Komutanım yemedi vallahi.
Komutanım, Gökhan hafta sonları da çarşıya çıkmayıp spor yapıyor.
He, albayla yapıyor hem de. İsterseniz albaya sorun komutanım.
Arkadaşlar, önemli olan sonuç. Gökhan bana 105 kilonun altına düşeceğine dair söz verdi. Ve bu sözünde duramadı. Yani sınava giremez.
Komutanım, ben girmeyeyim. Benim yerime o girsin.
Sen zaten onbaşılık sınavına girmiyorsun ki oğlum.
Ha, niye? Ben girmeyeyim o girsin komutanım. Ben giriyorum ki.
Yeter!
Asker olduğunuzu unuttunuz yine.
Levent Üsteğmen'im. Geçen biz tifo aşısı yapmıştık ya. Tifo aşısı vücutta su ve yağ toplanmasına sebep olabilir. O yüzden kilo verememiştir.
Emin misiniz?
Tabii, hatta diğer arkadaşlar da kilo almıştır. Değil mi?
Aa, vallahi doğru komutanım. Bakın ben de bir haftada bira göbeği yaptım. Yani biraz göbek yaptım. Biraz sırf yemek.
Peki. Girsin bakalım sınava.
Oley. Anam! <laughs> O başı alacağından sınava gireceğim.
Ya hemşirecan, demek tifo aşısı kilo yapıyor ha. Yapar vallahi be.
Sen gerçekten meleksin.
Bana da yalan söyletiyorsunuz.
Vallahi söyle ben, ne olacak ki?
Buraya bakın. Çekiyorum. Bir tane daha. Gülümseyin.